Allah strese girdim Zot, bir dakika.
<laughs>
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz çok fantastik epik bir videoyla karşınızdayım. Yanımda bizimkiler var işte, siz varsınız yani. Şimdi bunu nasıl telaffuz edeceğimi de şey yapamadım ama. Şimdi arkadaşlar videoya girmeden önce ben şöyle bir like bir yorum atarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Ha, bir de Zod var işte.
Arkadaşlar.
Zod ne haber lan? Şimdi arkadaşlar chat'i görüyorsunuz zaten. Agi bu arada şey de söyleyeyim. Böyle daha fazla izleyicili videolara falan katılmak istiyorsanız yani hem like atın hem de Discord'a gelin. Yani siz de katılmak isterseniz Discord'a gelin. Daha fazla izleyicilerle video istiyorsanız da like atın. Kesinlikle unutmayın yani. O şekilde şimdi başlatacağım. otuz beş küsür kişi bu arada yan tarafta da Discord'umuzda olan kişileri görebilirsiniz. Öyle yani. Neyse başlatayım Zod. İ- İlk ben mi çizeceğim lan acaba?
Başlat.
Neyse başlattım gitti artık ya.
Evet. Ben ben de yirmi beşinci falan çizeceğim.
Oo. Maşallah. Kanka şimdi ben ne çizeyim? Ben bunu çizdim. Bunun rengi neydi ki?
Arkadaşlar.
Bir dakika. Rengi biraz daha dur bakayım. Şöyle şuna benziyor.
Rengini koyamayacağım bak.
Kanka bu ne olabilir? Arkadaşlar bu arada konumuz Minecraft. Oğlum bir dakika lan çok kötü oldu. <laughs> Dur bir dakika. Böyle değil, böyle değil, bir saniye. Oo helal olsun lan.
<laughs>
Kim buldu?
Ben. <laughs>
<laughs> Bu niye biliniz mi arkadaşlar? Benim kötü çizdiğim bildiği için buldu. Sizlik bir problem yok yani. Dur ayarlayacağım bir dakika. Ya bunu böyle düşünün. Oğlum çok stres altındayım. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika şöyle. Tamam şöyle şöyle bir şeyler işte.
Süre bitti tuval.
Rengi bu oğlum, ne olabilir ki? Böyle bir şey Minecraft'ta.
Süre bitti tuval boş.
<laughs> Kanka dur az.
<laughs>
Evet bu bir artık biraz infolayacağım. Bir şey yapamayayım yoksa. Ötekini de açayım. Normalde hintleyecektim de.
Kanka herke-, herkes seni duyuyor. Onu yazmak zorunda değilsin yani.
Harbi doğru lan. Neyse ye, bak şimdi görünce chat'e bak şimdi. Bana bir ton laf edecekler. Oğlum süre bitti diye. Abi ya. Abi başladık bak şimdi. Neyse bir tık rezillik oldu.
Yok.
Olsun bir şey olmaz. <laughs> Bak tipe bak. Ben heyecanlandım değil. Şerefimize otuz bin like. Adamsın lan. Bakayım Buse'ye de buradan selamlar var.
Evet. Hero Hero çünkü.
Herkese selamlar buradan ya. Sıra sıra da söylemeyeyim. Aa ben sesi söyleyemeyeceğim ki. Öyle bir problem söz. Bu ne lan? Oğlum bir dakika.
Kanka dur.
Ya abi ne güzel mi çizmiş?
Lukla yani benzetmiş.
Allah Allah. Ben anlayamadım. Evet yine bir abortlandık muhtemelen.
Bak şu, şu kanka bak şu an güzel çizdi bak.
Oğlum dümdüz iki tane. La bana böyle şeyler gelmiyor. Ben anlamayayım ki. Bak ciddi söylüyorum bana böyle şeyler gelmiyor ya. Bunu ben çizerdim.
Kanka <laughs> çizdiğini gördük.
Ha Recep, Recep çiz oğlum.
Çizdiğini de gördük. <laughs>
Ben oğlum merdiven çizerdim. Biftek zordu.
Ya bak normalde çizenler bak kırk puan falan alıyor, senin aldığın puana bak.
Yani anlakiler yaşandı. Benden kaynaklı değil.
Bak buraya bak sana bak. <laughs>
Oğlum bir dakika dur Zot. Bu şey değil mi?
Ya.
Oğlum Recep ne yaptın? Bu ne oğlum? Recep açıkla biraz bize.
Recep beni geçme. Beni geçme Recep.
Evet çok büyük bir problem var.
Recep sağdakini koymasan anlayamazsın bu arada, bak adamsın.
Sünger. He ya Recep oğlum bak. Harbi diyeyim ben de daha iyi çizerdim ya.
Oğlum <laughs> sen bir sus oğlum.
Ben de <laughs> bak sorsan <laughs> oğlum bak harbi diyeyim güzel.
<laughs> Sen bir sus ya. Adam sadece ismini göstermek için girmiş.
Ha Buse'de şimdi sıra. Buse hadi bakayım kız. Bu ne lan?
Lan bu kadar simple bir şey olamaz bak. Bu kadar bu kadar simple olamaz yani herhangi bir şey hayatında.
Allah Allah ben Minecraft'ı hiç bilmiyormuşum ben bak şu an.
Kanka bunu bilmen için Minecraft'ı bilmene gerek yok.
Abi yemin edeyim tam düşünüydüm böyle ağzım hareketlendi tahta diyecektim.
<laughs>
Ama yazamazdım ki. Neyse anla ki. Neyse Allah'tan kimse bilemiyor. <laughs> Sıkıntı yok. Herkes yani herkes öyle çok iyi değil. Allah öyle bir kar bize.
Burak bir birinci oldun bir düş, her tur bir şey düşüyor ne? <laughs>
Kanka devam ya, ben mutluyum halimden. Aha buldum.
Bak ilk turdan başka falan.
Oğlum ne bu? Elmas kask mıydı? Lan oğlum öyle kask mı olur? Ben iki saattir pantolon yazayım. Pantolon yazdım.
<laughs> Kanka neyse.
Pantolon bile yazdım be. Ben valla öyle kask olmaz abi.
Video bit, video bitsin bir şey, video bitsin bir şey söyleyeceğim.
Ben hayır, ben kabul etmeyeyim artık ben. Abi çok kötü bak. Şey bilemeyen herkes benim kafada yalnız. Çok kötü. Kesinlikle o yanlış çizmiş bak.
Oğlum, oğlum yalan, oğlum yalan. Öyle pantolon mu olur?
Aynen. Ama öyle.
Pantolon değil zaten.
Tamam işte pantolon değil işte. Kask da işte pantolona benzeyerek çizmiş.
Bak bu arkadaş iyi bir şey çiziyor'a benziyor. Ne?
Bu ne oğlum, ben hareket bir canlı göreyim şu an.
Kanka hayatımda gördüğüm en kötü bu çizimiydi yani.
Harbi mi? Anda ki be. O canı sağ. Benim gibi çiziyor aynı. <laughs> Anam!
Oğlum bu e, adam adam en azından bir şey çizdi.
Anam! Dur! Dur konuşma. <laughs> Ama böyle ben buldum.
Niye ipucu veriyorsun?
G G. Daha ne yapayım?
Oha.
Arkadaşlar daha ne yapayım? Bak.
Tamam ben de bu.
Daha şey verilmeden verdim.
Bu arada ben daha çizmeden daha çizmeden ikinciyim bak.
Oğlum bunu griyle falan çizseydin ya.
Aynen.
Bak infoyu da verdim, oradan yakalamanız lazım.
Aynen böyle üç üç boyut ekleseydin arkadan perspektif.
Aha aynen. Herif zaten aynı benim gibi çizdin ya.
<laughs> Ya sen çizmedin ki bir şey.
Nırıf. Oğlum bak.
Sen bilmedin.
<laughs> Ben sinirlendim artık.
<laughs> Tuval boştu sonra.
<laughs> Ponçik sırasını atladı. Şey bu arada arkadaşlar çizmekten çekinmem.
Ponç.
Makara yapayım yani. Ben hiç çizemeyim.
Aynen.
Böyle gazma yani hiç.
<laughs> Bura. Arkadaşlar bura bakarak cesaret toplayın.
Evet. <laughs> Gazma yani bu kadar.
Adamın tek puanı ilk şeyde aldı. <laughs> Bir de şimdi aldı.
Ben mutluyum. Bir de şimdi aldım. Ben mutluyum oğlum.
<laughs> Helal.
Buldum. Vallahi buldum. Yine buldum. Gümbür gümbür geleyim Zot. <laughs> Oğlum çok basit Zot. Bak oğlum şimdi nasıl bileyim Zot. O kadar basit ki. <laughs> Oğlum çete Frugo ciddi şeyler yazma. Bak yakalayayım buradan he. Bak gördün mü, çok basit dedim ben.
Zümrüt, Zümrüt bloğu yazdım kabul etmedi.
Evet ben de öyle yazdım ilk başta. Sonra gittim çevirdim işte.
Bu saçmalık.
Zot geleyim he, seni sollayacağım ha şimdi. Çok az kaldı.
Aa!
Buldum. Hadi eyvallah. Of.
Ben ikinci buldum bu arada.
Zot bak çok sinirliyim he. Çok yakınım. Neyse bir dakika.
Ha, çok mu yakınsın?
Aleykümselam. Oğlum tam tam chat'e bir şey yazdıracaktım ya Zot ya.
Bak aramızda aramızda birkaç kişi var kanka bak.
Aramızda kaç kişi var? Oğlum bir şey olmaz. Sen birincisin alt taraf. Ben de sekizinci falan.
Artık artık değilim.
Ha, videoya kaç like gelsin? Bir şeyler yazın lan. Sağ tarafa yazın. beş bin like. Ben açılışı yaptım. Abartın biraz, bir şey olmaz. Bu su bu arada bu ya. Göl mü? Yalnız yazdım. Neyse bir şey olmaz.
O yalnız.
Bak artı altı bin like, altmış milyon like falan. Like atın be. yedi bin beş yüz like gelmezse bir daha video yok diye. Bir de random atmış yani.
<laughs> Burak görüşürüz kanka.
Allah çarpsın nedenlerini unuttum.
Burak bak ekrandan çıkıyorsun sola bak. Bak ekrandan çıkıyorum bak.
Evet gümbür gümbür.
En alttasın.
<laughs> Burak herkes. O merkez bildi, adam yetmiş beş puan aldı, bu ne lan?
Oğlum gittim elmas göpüşlük yazdım lan.
<laughs> Göpüştük. Burak bak.
Anlakiler üstüne geliyor arkadaşlar.
Burak kadrajdan kadrajdan çıkmak üzeresin <laughs> bak, görüyor musun?
Yoksa biliniz ya. Kanka bakayım ben de çok az böyle milim kalmışım.
Evet sen Google'a Reis yazıyor.
Evet, evet, evet.
Kanka.
Kilitlendim kaldım bileyim mi? Böyle boş boş <laughs> bakayım şu an yani. Evet bakalım neymiş. Kırmızıda bir şeyler varmış.
Böyle. Aa.
Oğlum. Aslında çok mantıklı bileyim bence.
Oğlum ona bir şey çizseydin ya bak, ama olmaz.
Ama olsun mantıklı yine. Yine mantıklı.
Ama olmaz ki.
Evet <laughs> anlakiler yaşıyor.
Aa bak Burak, bak, bak iki tur kalmış benim gelmeme. Ciddi misin?
Ana abi bu kadar basit olamaz. Ben lan kadrajdan çıktım.
Lan, lan aşağıya gittim ben, ne oldu bana?
Neredesin? <laughs> Doca.
<laughs> Ama altı...
Dur bir dahaki tur mu çizeceğiz?
Oğlum adam seksen bir puan aldı ya.
İşte bana bu gelseydi çizebilirdim. <laughs> Bak bu gelmediği için işte.
<laughs> Adam sadece şey kattı, bir fırça darbesi attı herkes.
Aynen.
<laughs>
<laughs> En tarafta ne yazıyor oğlum? E ile başlıyor herif askılık yazmış. <laughs> E ile başlıyor, E ile. Aa buldum. Ne lan bu? Ender ejderhası yazdım.
Ender ejderhası yazıyordum.
Oğlum ben doğru. Ben ne yazmışım?
Ender ejderhası yazıyordum.
Ender ejderhası yazmışım. Ejderha, ejder.
Evet, şimdi bende. Bırak.
Oğlum bunu bana verse ben de çizerdim ki. Bak yemin olsun çizerdim ya.
<laughs>
Harbi bezdim artık ya. Bunu da bilin arkadaşlar artık.
Ağlıyorsun.
Ömrümde gördüğüm en kötü çizim bu arada. Ya ömrümde bu kadar kötü saat görmedim. Bak yemin ederim.
Puanıma bak.
Kaç o? Güzel. <laughs> Kanka o ne öyle? Yarısını da bana ver.
Kanka o ne?
Yani. <laughs> O ne oğlum?
<laughs>
Videoya like atın, abone olun, bildirim açın, yorum yapın. Bak chat'e habire böyle ufak ufak hatırlatmalar yapıyorlar. Ben değil bak siz yapınız. Hadi eyvallah.
Durdular. <laughs> Dur deyince duruyorlar.
Dur. <laughs> Dur like atar mısınız benim hatırıma? İnşallah inşallah.
Arkadaşlar şey yazın, Türkçe yazın. Ender Pearl yazma yani <laughs> oraya.
Oğlum bu zaten arkadaşlar fake info veriyor size, haberiniz olsun.
Ender...
Bak <laughs> pusula dolandırıcı yüzsüz herif.
<laughs> Hayır ya, hayır hayır. Bu arada dolandırmadım <laughs> bak.
Zod'u linçleyebilirsiniz arkadaşlar yorumlarda.
<laughs> Zaten Einstein.
Yapıştırın. Allah kör oldum. <laughs> Bir dakika ne oldu?
Bu ne oğlum?
Kanka benim. Bu ne bak tamam anladık denizin.
Ne bu?
Aa. Hadi eyvallah.
Oğlum bunun adı ne?
Hadi eyvallah. Yemin olsun. Yemin olsun bak denizin yanında size verdim infoyu.
Bunun adı ne?
Size verdim infoyu. Daha bir şey veremem. Denizin yanında bir şey işte. Bak Zod ya bilemezsin işte öyle.
Alakası bile yok. <laughs>
Ya. <laughs> Yemin olsun içimin yağları eridi bu arada. <laughs> Güzel değil mi?
Burak kaç puansın lan konuşuyorsan? <laughs> Bakayım aşağı iniyorum.
Zod az yarısını bana ver lan. Zod. Ne lan bu, ben anlamadım.
Mantıklı. Mantıklı. Mantıklı.
Oğlum var ya bak çok bilmediğim bir şey çıkacak şimdi tadım tuzum kaçacak eminim.
Bence
Bir de smile at.
yok. Sanki hayatında Minecraft oynamış kalkını bilmiyor.
<laughs>
<laughs>
Ne lan bu?
Adam <laughs> Çok kolay.
Oha! Oğlum bak.
Burak oyun oyun başından beri yazdığın tek şey bak.
Bak. Evet. Evet evet. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bak lütfen siyahla hiçbir alakası yok bu işin. Şimdiden söyleyeyim size.
<laughs>
Tamamıyla yeşil yani. Öyle hayal edin. Niye siyah çizdin oğlum oraya? Silsene, siyah sil.
Arkadaşlar buna neden Creeper dersin ki bak? Bunun neresi Creeper'a benziyor?
Olabilir. Neyse sıra bana geliyor yaklaşık. Evet. Bir anda ikinci olacağım bak.
Evet sen, <laughs> sen yine on, on dokuz puan aldın.
Bir dakika, kaç puanım lan ben?
Bileyim bir.
altmış üç. Oğlum gümbür gümbür gideyim işte. Beni benimle bak.
Burak aramızda yüz üç puan var.
Artı bin he, artı bin like. Oğlum on bin like demiş lan. Tamam, artı on bin like arkadaşlar, evet. Buradan hatırlatmamızı da yaptık da ben bunu anlamadım.
Kanka demir golem ya, direkt golem yazacakmışım. Demir golem yazacağım.
E, Demir Golem değil mi oğlum onun ismi? Mantık olarak.
Yani direkt direkt golem yazacağım.
Çok garip.
<laughs> Al, ağlamak üzereyim.
Çok garip. Ama güzel güzel. Nice try, evet. Güzel denemiş.
Evet. Tamamen oyunun hatası yani sen.
Evet. Kesinlikle.
Büyük ihtimalle hepimiz ama iyi çizmiş.
<laughs>
Özellikle Burak'tan.
Benim çok üstüme gelindiğini düşüneyim. Ben anlamadım ya.
<laughs>
Yorum yapmayayım artık. Tahta, odun, ağaç. Ne olabilir lan bu? Tahta.
Ya bu arada oyun öyle sardı ki şu an bak.
Hadi eyvallah. Evet, müthiş şu an.
Kim, kimse kimse bir çizmeyi bilmiyor ama herkes bir şey yapıyor.
Evet.
Yani Minecraft ya biliyoruz biz de yani.
<laughs> Yani herkes şu an benzettiği şeyleri yazıyor. Aslında anlamıyor yani.
<laughs> Sen, sen Beşiktaşlı değil misin birader?
Ben takım tutmayayım kardeşim.
<laughs> Yürü git.
<laughs> Linç bak, linç başladı.
Ya Beşiktaş.
Yok yok, şaka değil arkadaşlar. Burayı keserim, siz şey yapma fazla.
Ay, herkes bak, herkes bak dersini öğrenmiş demir pantolon yazıyor.
Evet, bu ne olabilir Zot? Hadi eyvallah. Vallahi ilk defa bak, ilk defa böyle ben yaşayayım. Şu an bırak beni. Şu an çok mutluyum.
Lan!
<laughs> Hadi eyvallah, tamam. Mis gibi. Şimdi oturup izleyeceğim abi. Keyfime bakarım bu saatten sonra.
Bak bu son bundan sen varsın herhalde.
Sagocu. Aha. Emin misin? Oğlum bana yazmıyor ki sol tarafta.
Galiba.
İki sıra kaldı falan. Normalde yazmıyor muydu bu ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum acaba?
E, oda sahibi yazıyor ya sende. Büyük ihtimal onu kapatıyor. Gazda, <laughs> gazda alakası yok.
Ne lan bu? Joy ne? Ya İrem. Bak bileyim İrem olduğunu. İrem hiç yakıştıramadım sana bak böyle bir şey yazın. Çok ne bileyim yüzsüzlük yani. Mutlu'nun G G İrem yazıyor içeride bak. <laughs> Yok yok. Aha buldum.
Ne biliyorum kardeşim? Bizim köy, bizim köy öyle.
Tek. Hadi eyvallah.
Ben birinciyim bu arada. Tamam anladım.
Oğlum aynı şeyden üç tane çizdi bu arada. Daha deminki gibi şey sanma. Ben mesela Gaz'la benzettim. <laughs> üç tane aynı şeyler olunca.
Yani kovalar mı yazalım? Ne istiyorsun yani?
Bir de aa!
Ah!
Lan! Hadi eyvallah.
Ah! Ah! Ah!
Hadi Zot'tan önce yazdım.
Ah!
Tamam. Benim için win sebebi bu. Sıkıntı yok.
<laughs> Kanka aşağı iniyorum. Bakıyorum nerede?
Çok güzel çizdi ama ha. on numara çizdi bak, yemin olsun.
Evet.
Tamam ya arkadaşlar. Bunu anlamayan
<laughs> Sanki Picasso.
<laughs> Oğlum yürü git. Oy baba hadi tek attı. Zot gümbür gümbür geleyim ha bak.
Kanka.
Her an geçebilirim. Bilgin olsun.
<laughs>
Her an geçebilirim. Hiç sıkıntı yok. Ben ikinci oldum ha. Ben kendim win almış sayayım.
Yalnız, yalnız Burak, Burak sever beni geçebilir bak.
Burak sever.
En yakın o şu an. Ama yok onun sırası geçti.
He.
Artık ben Hero bir, bir hero var.
Met.
Hero'nun şansı var. Sen ı-ı, sen kötü çiziyorsun.
<laughs> Hadi eyvallah.
<laughs> Hayır.
Hadi eyvallah. Bak gümbür gümbür geleyim Zot.
İngilizcesini
Gümbür gümbür geleyim bak. Bir anda Yiğit'i solladım.
İngilizcesini yazdım.
Hero'yu solladım bak bir anda. Hiç hiç kaçırmam.
Hero artık bıraktı bence. beş eldir falan yüz dokuz puan aldım.
Zeynep seni çok seviyorum. Ne? Çok istemiştin gelmek, üzülme.
Hero yapama. Yok Hero burada.
<laughs> Oradan çaylı bir şey çiz, yüzde yüz bilirim bak.
<laughs> Nasıl?
Çayla böyle yanına çay may koy. O benim ultimi açıyor çünkü. Harbi çok yakınım Zot, haberin olsun. He, ensendeyim şu an. Hissedin beni.
<laughs> Belki hayır.
Hissedeceksin. <laughs> Merak etme.
Kanka <laughs> yirmi, yirmi bin like yazan var.
Çok da demek istemiyorum oğlum bak.
bir milyon diyorum ben de. Var mı artı?
Yok daha fazlası yok kan. yirmi binin de üstüne çıkmaz, <laughs> merak etme, kasmam bu kadar.
Arkadaşlar ne diyor bu? yirmi bin çıkmaz diyor. Allah Allah.
Keşke bunun için linç yesem. Bak <laughs> ciddi söyleyeyim bak.
<laughs>
Bunun için linç yiyebilirim. Ay tek attık.
Buklar reis. Tekme attın. <laughs> Bir...
Şşş, kendi çapımda tek atayım oğlum.
Evet, tek tek puan aldım. Bir puan tam olarak. Tamı tamına.
<laughs> Buldum. Çok geç buldum. Bir puan aldım ya.
Ben de buldum. Ben de buldum. Ben de bir puan aldım kanka. <laughs> Sıkıntı yok.
Burak severseniz sollayabilir ama haberin olsun.
Ona sıra ama onun sırası geçti galiba. Sırası gelirse sollar.
Bana, bende, hadi sıra bende. Neyse en azından Zot birinci olmadan ikinci falan olsa benim için güzel ya. Robert kim lan?
Robert.
Robert oğlum ne işin var senin burada?
<laughs>
Allah, Robert bir de altmış puan kasmış. Bir şey değil mi?
um, um,
Hadi eyvallah. Of, yaşayayım bu hayatı.
ya normalde bak. Normalde ikisini yazarım, tamam mı? Diğerinde tekiydi.
Adamsın adam bak. Burada Mobi de çekiyor.
Adam.
Bak bak. Adeta Picasso gibi mübarek. Kim daha?
Abi çiçek alsın mı?
Robert'a buradan selamlar. Oğlum Robert, Robert mükemmel bir isim ya.
Robert be.
Yalnız bayağı kişi varmış arkadaşlar, evet. Vallahi şaka maka.
Bayağı
Picasso ne lan bu? Suratıma benziyor. bir milyar.
bir milyar.
Dur ben şu an ona odaklandım.
Ama bu şey değil mi? Bu buz devrindeki sincapın şeyi Love kovası.
Adamsın, bir milyar like demiş. Aa aslında nice try ya. Ama keşke turuncu yapsaydın. Bak daha çok daha böyle yakın hissedebilirdim. Lan ben gitmişim. Ben bittim arkadaşlar Allah. Aa. Abi.
<laughs>
Ulan var ya o kadar yaptığımız makarayı bilemedik ya bir de.
Bırak, bırak, bırak kadrajdan çıkıyorum bak.
Zot dur dur dayanabilirim. <laughs> Bak şu an var ya bir de ona bir çizme hakkı gelse Zot. Ortalık çok karışık.
Ha. Benden.
Abi yürü git. Ya yürü git.
Evet.
Ben böyle Zot sen de benim fake yedin değil mi?
Evet.
Abi yapamazsın bunu.
Uyu sonradan uyu yazdım. <laughs>
Oğlum bütün şeyleri yazık. Zot gideyim şu an he. Bak dualarla yaşayayım şu an.
Bırak, bırak, bırak. Aa, kaldın kanka.
Bak arkadaşlar bu arada şurada hani facecam var gözükmüyor ama.
Kanka ben anlamadım bunu. Bir Abi bukları sende.
Kanka size tek bir şey diyeceğim.
<laughs> Kazanmam lazım diyecek.
Arkadaşlar rengi bu işte. Daha da bir şey demeyeyim yani. Daha da bilin artık. Arkadaşlar dört harfli bir şey ne olabilir? Bu renkte ne var? Ne kadar şey var oyunda ya? Bunu nasıl anlatabilirim size? Bana niye hep böyle cins şeyler geliyor? Bana bir açıklasın. Abi ben harbi diyeyim.
Ben ben adama yoğunlaştım oradaki bak. Onu yapmayacağım.
Abi ya abi ya bak yakışıyor mu size?
<laughs> Biri şey demiş neyse.
Ben böyle bir şey mi? Gördüm. Şu user'ı atacağım bu arada.
Hero.
Evet onu yakalayayım bak. İkidir. İkidir yakaladım. Allah! Bulamadım ha.
Ben de bulamadım.
Taş kıl.
He.
Oğlum demir yazdım.
Ben ben de demir yazıyorum, kılıç yazıyorum, demir kılıcı yazıyorum.
Demir yazdım. Ah neden böyle? Zot sen götürdün ya. Zot birinci banko da. Buraya gelmezse süre.
Dur, dur.
Oo Yiğit de. Selamünaleyküm.
Nasıl ya?
Aleykümselam. Aleykümselam cümleten. Aleykümselam. Bir selamı alın arkadaşlar. Tık. Bitti. Bana böyle şeyler gelmiyor işte. Yani ben yorum yapmayayım o yüzden.
Lan Recep geçiyor.
<laughs> Recep, Recep. <laughs> Recep.
Lan geçiyor.
Recep.
<laughs> Lan.
Oğlum bunu bilmeniz lazım ama.
Lan.
Oo! <laughs> Recep oğlum birinci ol, gözünü seveyim bak.
Adam yüz puan kastı, yok böyle bir şey ya.
Şu an var ya ne olacağı hiç belli değil. Şu an Yiğit de olabilir birinci ha. Vallahi diyeyim bak. Aa, Zot.
Aa!
Altı harfli oğlum, benim aklıma gelmedi ya. Abin.
Çakmak ya.
Ya sarıyla çakmak ne alaka? Güzel kardeşim neden ya? Neden yani? Bak chat'e baksana. Yuh hiç benzemiyor falan yazıyorlar.
<laughs> Yoo, aynen.
<laughs>
Mavi <laughs> mavi oluyor yazan var. <laughs> Recep indireceğim oğlum seni. Gel kınık yazıyor.
Gel kanka diye. <laughs>
<laughs> Gel kınık.
Aleykümselam. Vezir hoş geldin Vezir. Ha? Hadi eyvallah. Hadi eyvallah.
Hadi bak. Recep kalırsın öyle Recep.
Recep şu an herkes çok gergin. Şu an bir iki yüz kırk puanla oyun bitecek. Reco bil lan şunu. Reco o ne oğlum? Puan almasaydın. Reco bil şunu.
Recep bildi. Ben bilemedim.
Ne?
Eh nasıl ev ya?
Yo bir de bunu bir tek biz bilemedik ya. <laughs> İşin komik kısmı o yani.
Evet evet. <laughs> O yüzden benim de <laughs> arkadaşlar ne olur.
<laughs> Ne lan bu? Yumurta. Yok çok uzun. Yer, oğlum yeyle ne var? Ney bu? Gözünü seveyim.
Aa! Tamam, diğerini ilk bilirsem birinciyim.
Ne bu lan?
Renkler doğru, geri kalan her şey yanlış.
Dur bakacağım. <laughs> Yunus.
<laughs>
<laughs> Hiç düşünmedim biliyor musun? Hani öyle bir düşünmedim ki oyunda Yunus olduğumu bile unuttum yani. <laughs> O kadar, o kadar yani.
Yu yu yapıyorlar bak.
Evet şimdi ne bu?
Ya Recep ne yaptın? Bir puan aldım.
Neyse benim umurumda değil arkadaşlar.
Recep yapma Recep.
Ben relax adamım. Siz ne yapıyorsanız yapın. <laughs> Ben şu an tamamıyla sizin kapışmaya odaklandım. yedi bin ayak. Sağ olun arkadaşlar. Zod bilemesin. Bak Reco'nun bildiği her şey okeydir şu an. Reco bildi. Reco iki yüz otuz yedi puan. Reco gözünü seveyim Reco. Ne? Elmas set mi?
Elmas setle elmas zırh yazıyorum ya.
Oğlum el, elmas set yazılır mı oğlum? Bu da kim yazdı bu? Oyuna kim koydu bunu ya?
Harbi ya.
Elmas zırh yazayım ben de ya. Evet son son saniyeler arkadaşlar. Reco bilirse oyun bitiyor. Zod bilirse bitiyor mi bilmiyorum ama şu an ilk bilen alacak herhalde öyle bir şey. dokuz puan verildi galiba.
Ay, hemen yaz bana Discord'dan. <laughs>
<laughs> Elmas, demir, tavuk.
Şaka şaka.
Demir, demir, demir.
Dur. Ulan iki yüz otuz dokuz.
iki yüz dokuz.
<laughs> Rejo bilirsen alayım kanka bak Rejo. Rejo gözünü seveyim.
Hayır bilin lan. Burak.
Ne lan bu? Like atın.
Like atın.
Çok sağ ol, çok sağ ol canım. Adamsın.
Arkadaşlar boş boş verin like'ı. Bilin şunu bak. Recep bilecek şimdi.
Ne bu? Oğlum Rejo bil bunu. Oğlum bu ne ya?
O domuz diyor. Hayır. No no no.
Rejo bilemedin. Nasıl bilemedin oğlum ya? Oğlum gözünü seveyim. Bir de düşsene bir anda Ghoster çizmeye başlıyor. <laughs> iki yüz kırk da alıp gideyim.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Değil mi? Müthiş olur. Düğme.
Ya da ya da Hero'ya geliyor. Gerçi Hero zaten geliyor.
Oğlum var ya bak, fake'i yememe sebebimiz şuydu.
Kakashi. Kakashi neredesin?
Ee, gri olarak çizdiğin için fake yedik. Onu tahta olarak çizseydin. Bil ya bu. Bir dakika bir dakika. Zod deneme lan. Oy Rejo.
Hayır. Hayır.
Lan ne oldu bir dakika.
Aa!
Bir dakika ne oldu bir dakika dur. Bir dakika dur.
Evet.
Şu an bir birinci var.
Hadi. Hadi eyvallah.
<laughs> Ömrümde böyle bir şey görmedim. Az bir dakika dur.
Hadi eyvallah. Ben gidiyorum arkadaşlar.
<laughs> Dur az dur.
Hepinize iyi, iyi videolar.
Bir dakika daha bitmedi dur. Buton devre. Ne bu Zod?
Hadi.
Onu söyle de bari. Zaten bitti oyun.
Hadi eyvallah. Hadi. Hadi eyvallah. Bak arkadaşlar hadi.
Zod söyle lan ismini. Oo, Dodge birinci.
Hadi. Hadi eyvallah.
<laughs> Tamam.
Hadi eyvallah.
Neyse ben kaçıncıyım? Ben de altıncı falanım herhalde. Neyse evet arkadaşlar.
Kolay, arkadaşlar kolaydı.
Bugünlük
Hiç bir puanla falan kazanmadım yani.
videomuz <laughs> bu kadardı.
Yalan.
Hiç beklemedim.
Evet arkadaşlar.
Bak chatte görüyorsunuz. Siz de katılmak isterseniz Discord'umuza gelin.
Bak bak sola bak sola bak bak kupa var yanımda.
Ayrıca de like atın daha fazla böyle hani sizle video çekmemi istiyorsanız like atın ben de bileyim. İşte yorum da atın, muhabbet ederek falan. O şekilde kendinize dikkat edin. Hoşçakalın, bay bay. Bu arada videolar, e, videodaki arkadaşlarımın hepsine çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz yani. Biraz geç hoş geldiniz dedim ama neyse. Neyse o şekilde <laughs> kendinize iyi bakın.
<laughs>
Hoşçakalın, bay bay. Allah'a emanet.
I'll never forget the city lights. We were so young, we were so free. City lights with you and me. I lose myself.